Ah. Neredeyim ya ben? Ne oldu bana? Ah, hatırlıyorum. Terminatör. Sonunda uyandın Mike. Kalk artık. Yatamazsın burada. Ne? İki gündür mü? Ben iki gündür yatıyor muyum ya? O kadar oldu mu? Ah. Hayatımda ilk defa dayak yediğim için bu kadar uzun süre yattım. Sen beni dövmeyi başardın.
Oğlum evet. Babam seni dövmeyi başardı ejder dövmeli Mike amca. Ağzını yüzünü kırdı ya. Seni ne dövdü lan ama. Seni öyle böyle.
Şşş, tamam. Kes. Büyükler konuşuyor burada. Sus bakayım. Mike, uyandığına göre işleme geçebiliriz. Ne işlemi ya? Neden bahsediyorsunuz siz? Hayır. Hayır, bunu yapamayız. Olmaz çocuklar. Saçmalık ya bu. Saçmalık değil baba. Yapmamız gerekiyor. Terminatör, sen yapar mısın konuşmayı?
Zevkle yaparım abi. Zevkle. Ejder dövmeli Mike. Ailemiz olarak düşündük taşındık ve senin aileden atılman gerektiğine karar verdik.
Ne? Ne demek aileden atılmak? Ne saçmalıyorsun sen Terminatör? Ben sizin kardeşinizim. Nasıl beni aileden atacaksınız?
Bildiğin atacağız seni aileden. Artık seni ailemizden bir üye olarak görmek istemiyoruz. Sen bize ait değilsin.
O, o ne demek ya? Öyle şey olur mu? Baba, bir şey söylesene. Evlat, ben zaten bu duruma karşıyım da beni dinlemiyorlar ki. Terminatör, saçmalamayın.
Ne saçmalaması Jack ya? Görmüyor musun Terminatörün halini? Şuna bak ya. Kocam resmen dayak yedi. Gözleri kıpkırmızı. Gözleri iyileşmiyor. Kan oturdu resmen. Kıpkırmızı kaldı. Neden? Ejder dövmeli Mike yüzünden. Resmen onun yüzünden savaşmak zorunda kaldı. Bayram diye geldin, ailemizde huzursuzluk çıkarttın. Yetmiyormuş gibi kaosu dövdün. Üstelik özür bile dilemedin.
Ya bana bak dişi pitbull. Sen kardeşimin karısısın galiba. Ben özür dileyecektim o konuda. Ee, yani Kaos, senden özür dilerim, kusura bakma. Kazayla karşıma çıktın, ısırdım. Kazayla karşına mı çıktım? Ya ejder dövmeli Mike abi, şuna bak ya. Özür dilerken bile beni suçluyorsun ya. Ama öyle oldu. Yani sen yoldaydın, ben kazayla ısırdım seni. Tellerin arkasından ısırığımın geçmesi gerçekten kazaylaydı. Kaos'un suçu.
Görüldüğü üzere sevgili ailem, aldığımız karar doğru. Ejder dövmeli Mike ailemizin bir üyesi olmayı hak etmiyor. O yüzden Ejder dövmeli Mike, seni a...
Baba sakin ol. Seni aileden atıyorum.
Sen, sen kimsin beni aileden atacaksın? Böyle saçmalık olur mu ya? Aileden falan atamazsınız beni. Ben, ben ailenizdenim. Sen ne yüzsüz bir köpeksin ya. Gitsene kardeşim. Seni diyoruz istemiyoruz istemiyoruz. Ailecek tartıştık ve burada olmanı istemiyoruz. A- ama ben, ben hepinizin abisiyim. Ben, be- beni atmak ne demek?
Uzatma ejder dövmeli Mike, uzatma. Artık Pitbull ailesine ait değilsin. O yüzden bu evde bulunamazsın. Derhal çık, yoksa zor kullanarak ben seni çıkartırım. Ve gözlerime iyi bak. Bu gözlerde yalancı bir köpek görüyor musun?
Ama, ama ben, ben, ben özür diledim. Be- beni aileden atmak demek, ben ailesiz olacağım yani. Bayramda gelebileceğim kimsem olmayacak. Be- bunu yapamazsınız. Hayır.
Yaptık bile ejder dövmeli Mike ve hiç de üzgün değiliz. Defol.
A- ama, ama, peki. Demek beni istemiyorsunuz ha? Ben, ben de o zaman giderim. Giderim yani. Ben gururu olan bir pitbullum, tamam mı? Madem ailem değilsiniz, ben kendime yeni bir aile bulurum. Bulurum.
Ya yazık baba ya. Ejder dövmeli Mike amcaya ayıp mı ettik? Ne ayıbı lan? Ne ayıbı enik? Kaos amcanı resmen hastanelik etti. Tyson abimi resmen yok etti. Yani ailemize hep zarar verdi. Üstelik özür bile dilemedi. Özür dilerken bile Kaos abimi suçladı. O yüzden o bu başına gelenleri çoktan hak etti. Artık ejder dövmeli Mike diye bir kardeşimiz yok.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte yavru Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi yavru Pitbull'un hayatında Ejder Dövmeli Mike'la Terminator'ın kavgasını izlemiştik. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kavganın nedenleri yüzünden bugün resmen Ejder Dövmeli Mike aileden atıldı ve gördüğünüz gibi üzgün bir biçimde evden ayrılıyor. Arkadaşlar Pitbull ailesi resmen acımasızca davrandı ve Ejder Dövmeli Mike'ı aileden sürgün etti. Peki bu ne demek? Maalesef ki Ejder Dövmeli Mike artık ailemize dahil değil ve bir daha onu göremeyeceğiz. Gerçekten çok ağır bir ceza oldu. Evet, Ejder Dövmeli Mike düzgün davranmadı. İyi bir köpek değildi ama bunu da hak etmedi. O yüzden Pitbull ailesi bu kararından ileride pişman olabilir. Lakin bugün gayet memnun gibi duruyorlar. Arkadaşlar Ejder Dövmeli Mike'la bugün hikayeye devam edeceğiz. Bakalım neler olacak? Ejder Dövmeli Mike sürgünden sonra neler yaşayacak? Hadi izleyip görelim.
Lanet olsun. Resmen ailemden atıldım. Kovuldum. İnanamıyorum. Bari sahibin yanına döneyim de evde biraz huzur bulayım.
Yanlarında artistlik yaptım ama aileden atılınca ben ne yapacağım ya? Tek başıma. Tek başıma yaşamak istemiyorum. Sahibe gitmemin ne mantığı var ki? Ailem yok. Bir sahibim olsa bile bir ailem yok. Belki de artık sokaklarda yaşamalıyım. Beni her zaman gaddar olarak gördüler. Zalim olarak gördüler. Hep de öyle bilmelerini istedim. Çünkü güçlü görünmek istedim. Lakin, lakin ben ailemi çok seviyordum. Kardeşlerimi, babamı. Ayda bir görsem de, yılda bir kere denk gelsem de çok seviyordum. Bu bana yaptıkları çok büyük haksızlık. Lanet olsun ya. Hava kararıyor. Bari burada kalayım eve gidene kadar. Lanet olsun. Nereden bilebilirdim kaosa geleceğini o ısırığın? O da orada durmasaydı. Yoksa benim mi suçumdu? Kontrol edemedin mi kendini Mike? Ahmak Mike. Ailen resmen seni dışladı. İnanamıyorum ya. Yalnız bir köpek olarak öleceğim. Ailem beni istemeyecek artık. Benimle görüşmeyecekler. Artık böyle yerlerde mi kalacaksın Mike? Ha? Layığın bu mu? Sahibin senin eşini bitirdiği zaman, seni bir sokağa attığı zaman gidecek ailen olmayacak. Arkanı dönebileceğin, güvenebileceğin kimse de olmayacak Mike. Ve bunu sen kendi kendine yaptın. Aferin sana Mike. Aferin. O ne ya? Ne oluyor orada? Hey! Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz siz? Hey!
Ya rahat bırakın ya beni. Rahat bırakın. Allah Allah. Ben sahibimi kaybettim sadece.
Sahibini yanlış yerde kaybetmişsin küçük köpek. Şimdi seni yememiz lazım. Acıktık.
Ne demek yememiz lazım ya? Köpek köpeği yer mi? İmdat!
Hey! Kime diyorum? Rahat bırakın o köpeği. Sizinle konuşuyorum pire torbaları. Rahat bırakın küçüğü. Sen kimsin lan? Sokak köpeği misin sen de? Belli ki öylesin. Ailen falan yok, bizdensin. Gel dostum gel. Ziyafet çekecektik. Küçük köpeği kesip yiyecektik. Gel. Ne diyorsunuz lan siz? Köpeği kesip yiyecektik ne demek? Benim kim olduğumu biliyor musunuz? Ben ejder dövmeli Mike. Pitbull ailesinin en güç... Yani en güçlü pitbull'um ben. En güçlü pitbull musun? <laughs> Ama sokaktasın, tek başınasın. Komiksin ha. Sokak köpeğisin oğlum sen de işte. Ben sokak köpeği değilim. Sizler gibi kimsesiz değilim. Ve aciz hayvanlara saldıracak kadar aşağılıkta değilim. Düzgün konuş lan bizimle. Bizim bir ailemiz var en azından. Sen tek başına geziyorsun. Sokak köpeği ailesi var bizde. Sende o da yok. Ailesiz. Lan sen kimsin bana ailesiz diyorsun? Ulan hepinizi döverim.
Yaram. Aynen döversin aynen. Oğlum ya bize katılırsın ya da yemeğimiz olarak katılırsın. Seçimi yap. Ailesiz. Lan siz kime ailesiz diyorsunuz lan? Benim bir ailem var, tamam mı? Sokak köpekleri. Siz kimsiniz lan? Kimsiniz? Ah! Ejder dövmeli Mike'ım lan ben. Pitbull ailesinin en güçlü köpeğiyim lan.
O, oha! Ne yaptın sen? Yaralı halinle resmen tek attın bütün sokak köpeklerine. Ay ne kadar güçlüsün.
Ben bu zamana kadar gelmiş geçmiş en güçlü köpeğim. Hiç yenilmedim. Kardeşim hariç. Ben çok güçlüyümdür.
Ay gerçekten çok güçlüymüşsün. İnanamıyorum. Tam sahibimin isteyeceği türden bir köpeksin. Bana bak. Sen şayet sokak köpeğiysen gel benimle. Benim sahibim köpek dövüşleri düzenleyen manyak psikopat bir adam. Ve senin gibi bir köpeğe ihtiyacı olabilir. Eminim seni isteyecektir ve seni çok iyi eğitir.
Yok, istemez. Benim bir sahibim var. Ben yalnız değilim. Hem ayrıca bana kimsenin bir şey öğretebileceği yok. Ben zaten güçlüyüm.
Ama öyle deme. Sahibim aşırı iyi eğitmendir. Ve bu zamana kadar eğittiği köpekler arenada bir kere bile yenilmemiştir. Sen demedin mi kardeşime yenildim diye? Benim sahibim seni öyle bir eğitir ki asla yenilmezsin.
A- asla yenilmem mi? Gerçekten mi? Terminatörü dövecek kadar iyi eğitebilir mi beni? Mümkün mü böyle bir şey?
Elbette ki mümkün. Sadece yağmurun dinmesini bekleyelim ve sonra sahibimin yanına gidelim. Gel. Ben eve dönecekken bunlar beni kıstırdılar. Ama iyi ki de kıstırmışlar. Senin gibi bir köpeği bunlar sayesinde tanıdım. Sahibim seni çok iyi eğitir var ya. O dünyanın en iyi eğitmenidir.
Bu gerçekten doğruyu söylüyor olabilir mi ya? Küçücük köpek. Genelde küçük köpekler yalancı olur ama belki de doğruyu söylüyordur. Belki de Terminatörü dövecek kadar iyi eğitimi bu köpek sayesinde alırım. Ve Terminatörü döverek aileye geri girerim. Evet, bu mümkün.
Ve işte geldik Mike, gel. Sahibim çok profesyonel bir eğitmendir. Seni eminim çok iyi eğitir. Yalnız dikkatli ol, biraz sinirlidir, kızdırmamaya çalış. Sahip, bak sana yeni köpek getirdim sahip. Ay hala o yavru pitbull'la mı uğraşıyorsun ya?
Yavru pitbull mu?
Aa! Küçük bir pitbull, siyah. Tyson'a ne kadar da benziyor. Sahibim bu demek. Elinde niye bir sopa var?
Ee, şey sahip onlarla eğitir de.
N- nasıl yani? Anlamadım.
Ya ben dövüşmek istemiyorum ya. Hayır. Ne olur zorlama beni. Ben bu güzel köpeğe zarar vermek istemiyorum.
Hadi oğlum Yoviye. Saldır şuna. Saldır. Bu köpeği parçala. Saldır diyorum lan. Saldır şuna. Hadi. Vur. Aferin. Savaş. Savaş. Yürü. Saldır. Aferin. Aferin. Saldır lan. Oraya saldır oraya.
Ne vuruyorsun ya?
Ha şöyle. Birazcık teşvik iyi olur. Aslanım benim. Dayakla güçleniyorsun Yoviye. Kızım Elmas. Bu ne lan? Bu ne? İnanamıyorum. Senin sahibin psikopatmış ya. Bu ne? Resmen köpekleri döverek eğitiyor. Böyle bir şey olmaz. Ben gidiyorum. Hey hey hey. Nereye gidiyorsun Yoviye? Sen tam aradığım köpeksin. Gel bakayım buraya. Gel. Nereye gidiyorsun bakayım? Tam istediğim gibi elmas kızım.
Sahip, senin için köpek bulabilmek için ne zorluklara girdim var ya. Sokak köpekleri bile önümü kesti. Lakin bunu buldum. Bütün köpekleri tek başına dövdü. Eminim senin dayaklı eğitiminle harika bir dövüş köpeği olur.
Aferin benim elmas kızıma. Aferin Yoviye. Getirdiğin yavru pitbull'dan sonra bu ilaç gibi gelecek. Hazır yetişkin. Ben bunu eğitip bir arenalara sokarım ki... Aa, aman Allah'ım. Tuzakmış. Tuzak. Bu köpek sayesinde zengin olacağım. Bunu eğitip acayip paralar kazanacağım. Yoviye. Harika. Bunu günde üç öğün döverek var ya, öyle bir canavara çevireceğim ki. Acayip dövüşecek. <laughs> Harika olacak yo yeah.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün seriye ejder dövmeli Mike'la devam ettik ve maalesef ki Mike'ın başına çok korkunç bir şey geldi. Öyle bir adamın eline düştü ki resmen artık Mike için işler çok kötü. Acayip zalim bir adamın elinde esir düştü ve maalesef ki onu arayıp bulacak ailesi falan yok. Sizce Mike'ın başına neler gelecek? Bu kötü adam Mike'a neler yapacak? Pitbull ailesi de olmadığına göre Mike'ı kim kurtaracak? Daha doğrusu kimse kurtarabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Tamamdır. Şöyle yapıyoruz Ateş. Öndeki benim, arkadaki senin. üç deyince. bir, iki, üç. Temiz işte Ateş. Temiz işte. İlerleyelim, ilerleyelim.
Onu da aldım. Gel Ateş, gel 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 gel. Devam ediyorum, devam ediyorum, gel. Eski günlerdeki gibi. Ateş gördüler. Sızıntı var. Allah, lanet olsun, lanet olsun. Dikkatli ol Sofya, dikkatli ol. Oğlum cover patladı artık, bizi biliyorlar. Dikkatli ol Sofya, dikkatli ol. First person buraya kadarmış. Dikkatli. Ulan ya ulan. Haber vermemeleri lazım. Merkezlerine haber vermeden halletmemiz lazım. Sofya gel. Lan. Sofya. Camlar kurşun geçiriyor bu arada. Kurşun geçirmez cam değil. Şuradan indiriyorum, indiriyorum. Uf. Oğlum ne temizledim lan. Gel Sofya. Ateş dikkatli ol, dikkatli ol. Ölme sakın, ölme. Dikkatli ol.